Kim nasıl yaşarsa öyle ölür. Nasıl ölürse öyle dirilir buyurdu Resulullah Efendimiz. Mevlana gibileri vefat ederken ne diyorlar? Bu gece benim düğün gecemdir. Ama öteki tarafta bakıyorsun, ben müminim diyor, ben Müslümanım diyor, ben alimim diyor. Ölürken neredeyse korkudan ölecek. Korkudan. Ölümün korkusundan ölecek. Hatta ölümün korkusundan ölüyor. Ölmekten korktuğu için korkudan ölüyor. Niye o kadar korkuyorsun? Ne var? Sen Rabbine gitmiyor musun? Sen ona güvenmiyor musun? Sen onu sevmiyor muydun? O seni sevmiyor mu? O ahiretin dünyadan daha güzel olduğunu söylemedi mi? Kimin için? Takva sahipleri için dedi. Sen takva sahibi değil misin? Sen Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getirmeye çalışmadın mı? Niye korkuyorsunuz ama? Eğer burada kalanlardan dolayı üzülüyorsan merak etme, onlar da senin peşinden gelecek. Endişe edilecek bir şey yok yani. Orası senin ana vatanın, ana yurdun, geldiğin yer. Sonra senin gittiğin yerde peygamberler var, sahabeler var, veliler var, melekler var. Yani sen eğer burada gerçekten kazanmışsan, yatırımını ahirete yapmışsan, senin korkmana, endişe etmene gerek var mı? Bu durumda bir sorun var. Herkes kendini hesaba çekmelidir. Rabbim şimdi bana gel dese, ben gitmeye hazır mıyım, değil miyim? Evet ya Rabbi geliyorum diyorsak, ben elimden geleni yaptım demektir. Rabbim bunu görüyor ve biliyor demektir. Endişe etmez. Yok ben şunu da yapayım, ben bunu da yapsaydım diyorsa bir sorun var. Eksik var. Hiç kendimizi kandırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen o eksikleri tamamlamaya, yanlışlarımızı düzeltmeye çalışıyoruz. Öyle ki huzura gitmeye hazır olalım. Evet, Rabbimiz bize hadi kulum gel, seninki bu kadar tamam deyince hiçbir endişemiz olmadan, o sorun, sorun sıkıntı yapmadan gitmemiz lazım. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, kul hayatı yaşarken ümitle denge ara, ümitle korku arasında olması lazım. Ümitle korku arasında dengede olması lazım dedi. Yani korkusuyla umudunun, korkusuyla sevgisinin aynı olması lazım. Aynı olursa tam denge olur dedi. Ama ölüm anında onun umudunun fazla olması, muhabbetinin fazla olması daha yerindedir dedi. Ölürken öyle. Artık korkup, korkmayı, endişeyi bırakması lazım. Zaten yanlış yapma şeyi yok artık. Artık orayı bırak dedi. Bırak, Rabbine karşı umutlu ol. Muhabbetini kullan dedi orada.
Gönül rahatlığıyla git, korkma, endişe etme. Zaten hayatı yaşarken yeteri kadar endişe etmişsin. Artık endişeye gerek yok. Bırak bir kenara.